Merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce birkaç tane duyuruda bulunmak istiyorum sizlere. Öncelikle izleyenlerin büyük bir kısmının hala kanala abone olmadığını görmekteyim. Eğer hala abone değilseniz videoyu durdurup abone olursanız çok mutlu olurum. İkinci olarak kanalımızın Discord sunucusu açıldı. Hem topluluk kısmında hem de bu videonun açıklamalar kısmında linkine ulaşabilirsiniz. Buraya gelerek hem benimle hem de kendi aranızda sohbet edebilir, yardımlaşabilir, deste önerilerinde bulunabilirsiniz. Buraya da gelmenizi bekliyorum. Son olarak da bir sonraki bölümde arkadaşlar Kupa Savaşları bölümünde e, sizlerin bana önerdiğiniz destelerle, kendi desteniz de olabilir, önerdiğiniz destelerle kupa savaşlarına girmeyi düşünüyorum. Yorumlar kısmında desteleri yazın. Seçtiğim beş kişinin destesiyle diğer kupa savaşı bölümünde savaşlara gireceğim arkadaşlar. Bunun da duyurusunu buradan yapayım. Bu, bu bölümümüzde de arkadaşlar buradaki köstebek, bir tane artık köstebek destesi yaptım. Bu desteğiyle kupa savaşına gireceğim. E, bunu da zaten T V Royale'den gördüm. Slasher, Valkür, havan kartlarını zaten e, oynadığım için e, bu desteği beğendim. Burada sadece top kartı ve burada köstebek kartına yabancıyım. Bakalım bu desteğiyle neler yapacağız savaşlarda hep birlikte göreceğiz. Şurada da alttaki sandıklarımızı bir açalım. Bakalım belki içinden efsanevi falan çıkar. Şunları da topladık. Burada bir altın sandığımız varmış. bin altı yüz altın geldi bundan. Altınımız da beş yüz bin oldu. Hemen kupa yolundaki ödülleri de hızlıca bir açalım. Evet, bayağı bir taç sandığı birikmiş burada da. Hızlı hızlı açıyorum. İçindekileri söylemeyeceğim. Bir joker kart çıktı oradan. Evet, geçen efsane çıkmıştı. Daha uzun bir süre görmeyiz herhalde. Daha kaç tane sandığımız varmış? Bayağı bir biriktirmişiz. Hemen hızlı hızlı açmaya devam ediyoruz. Evet, son sandığımızı da açtık. Altınımız da beş yüz binde yirmi bin buradan geldi. Hemen savaşımıza girelim. Savaşta da zaten altın veriyormuş. İlk rakibimiz geldi beş bin dokuz yüz kupadan. Şu köstebek kartıyla da çok kupa savaşlarına girmedim arkadaşlar. Şu an yeni kullanıyorum ben de. Evet, rakipte yaşlı cadı var. Alev topumuzun olması iyi oldu.
Şu Valkür'ü şuraya attım. Silahşörü önden atmışız. Ya biraz geriden atsaydık silahşörümüzü yaşatabilirdik. Şu top kartını bir atalım. Bir tane daha vurur mu acaba havanımız? Şu köstebeği soldan atalım. Şu Valkür'ü de ortaya doğru çekelim. Evet, goblinlerimiz vuruyor. Oraya tomruk attı ama biz bayağı bir vurduk oraya. Havanımızı kuralım. Oyunu mu bıraktı diyecektim. Valkür atsaymışız iyiymiş. Şunu bırakıyorum. Tekrar bir köstebek atacağım. Valkür'ü şu an nereye atacaksın? Cadısını attı. Yetişti mi alev topumuz? O goblinler domuz binicisine dönmesin. Kraliyet binicisine. Bizi çok uğraştırır yoksa. İskeletin bir tanesi madenciye gitti. Şöyle sağdan havanımızı kuralım. Yani bu saatten sonra saldırmasak da olur zaten. Şu taraftan bir top araba, arabamızı atalım. Şöyle de bir alev topu oraya çok güzel olur. Havanımı artık defansa kuracağım. Boşuna saldırmamıza gerek yok. Şöyle alev topumuzu biz bir atalım kuleye. Ve ilk savaşımızı kazandık arkadaşlar. Teşekkürler diyelim. Hemen hiç vakit kaybetmeden diğer savaşımıza girelim.
Sol tarafı bir köstebek attık, bakalım ne yapacak. Silahşör var. iki nokta altı binici destesi gibi gözüküyor şu an. Şöyle bir alev topu atalım oraya. Havanımız elimizde yok. Havanımızın elimizde olmaması kötü oldu. İki tane vurdurduk biniciye. Tamam, kulenin görmemesi güzel oldu. Top kuleye kilitlenir misin diyecektim. Olsun. Silahşörü de orada aldı. Bayağı bir çalıştı kart yani. Kuleye kilitlendi. Tamam, artık o kuleye kilitlendi. Bir tane daha vurur havanımız. Vuramadı. Aslında köstebekle saldırıp arkadaşlar havanı defansta da kullanabiliriz. Böylece biniciye vurdurmamış oluruz. Köstebeğimizi gene atalım. Oraya ne atarsın? Silahşör atabilir. Tamam. Silahşör orada öldü. Hasar mı aldı orada silahşör? Göremedim orayı. Kule gitti arkadaşlar. İnanamıyorum. Köstebek kartıyla kuleyi aldık. Yani bu saatten sonra sadece savunabiliriz. Oyunu bırakmış olabilir mi acaba? Galiba saldı arkadaşlar. Hemen hızlıca üç tacımıza gidelim. Hala buradaymış. Üçlememi bekliyormuş kendisi de. Hemen üçüncü savaşımızı da girelim arkadaşlar. Kupamızda beş bin dokuz yüz yetmiş üç, bu savaşla birlikte altı bin olacağız. Havanımız elimizde. Havanımızı şöyle şu taraftan kuralım. Sağdan Kara Prens geliyor. Kara Prens şu tarafa doğru gel. Onda da Valkür varmış. Önüne bir topa arabasını atsak mı acaba? Bir deneyelim bakalım ne yapacak.
Silahşör bir tane vurur musun? Tamam. Bir tane top vurdu. Bir tane de silahşörümüz vurdu. iki bin yedi yüze kadar indirdik. Tekrar iksirim dolduktan sonra bu sefer onda da köstebek varmış. Evet, silahşörümüz orada eridi. Rakipte hem Kara Prens var hem Valkür var. Köstebeğimiz için bu kötü. O yüzden Valkür attıktan sonra atacaktım köstebeğe ama bir de Cehennem Kulesi çıktı. Acaba Valkür köstebek mi yapsak? Tamam, sağdan attı Valkür'ünü. Bu köstebeğe ne yapacaksın şimdi? İskelet ordusu atabilir. Tomruğumuz da oraya gitmediği için kötü oldu. Valkür'ümüz savunur mu orayı? Goblinler kuleyi gördü. Şu havanımı kuracağım artık. Ya aslında bizim sağdan değil de soldan saldırmamız lazım. Rakipte çünkü zehir var. Zehir olduğu için sürekli buraya köstebek, zehir bir şeyler yapacak. Bu köstebeğin de en iyi savunan kartlardan biri de bu iskelet ordusu. Yani tomruğumuz oraya yetişmiyor. Çarpmamız olması lazım arkadaşlar. Şöyle ikisini aynı anda savunabilir miyiz acaba? Tekrar şöyle yapacağım. Kuleye kilitlenir mi topumuz? Evet, topumuz kuleye kilitlendi arkadaşlar. bin üç yüz, bin yedi yüze kadar indirdik. Bir tane goblin hep kaçırıyoruz orada ya. beş yüz dört yüze kadar indi arkadaşlar. Tekrar şöyle bir şey deneyeceğim.
Alev topu attık oraya. Tomruk attık arkadaşlar ve sol tarafa aldık. Az kalsın savaş gidiyordu. Bu savaşımızı da kazandık. Hemen yeni bir savaşa girmeden önce kupamız kaç oldu? altı bin dört olmuş. Hemen yeni savaşımıza girelim. My name is Jeff geldi. Hemen savaşın başında köprüden mızraklıları attı. Bait destesi olabilir. Havan destesi olabilir. Havan destesi gibi gözüküyor. Bizim de havanımız var. Mega mega çıktığına göre bir iskelet fıçısı, cehennem ejderi falan bekliyorum. Madenci de olabilir. Evet, binici. Biniciyi gerçekten beklemiyordum arkadaşlar. Çarpma dağıtması çok kötü oldu bizim için. Evet, bu rakipte havanımızı biniciye saklayacağız. Ee, Mega'yı da artık Valkür ya da top arabası, minyonlara alev topu, öyle bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bakalım, yani iki bine kadar indirdi. Bayağı bir hasar yedik. Köstebeği çok rahat bir şekilde savunuyor Mega ile. Şu biniciye vurdurmamamız lazım. Tamam. Yani orada minyonlara alev topunu atsaydım arkadaşlar, biniciye havanı yetiştiremeyecektik. Orada goblinlerimiz çok vuramadılar. Şöyle bir arkadan silahşör atalım. Bir de barbar. Barbarlar da enteresanmış. Şöyle yapalım. Mega'yı orada aldık. Silahşörümüz öldü. Tamam, bu hata savunduk arkadaşlar. Sol taraftan gene bir köstebek atıyorum.
Şöyle ortaya doğru çekelim barbarları. Silahşörün hemen onu alması lazım. Silahşörümüz ölmeseydi çok güzel olacaktı. Yani rakip zorlu arkadaşlar. Megası var. Barbarlar, binici. Şöyle minyonları da bu tarafa doğru çekelim. Biniciyi kuleye vurdurmamamız lazım. Bir de ok varmış. Şöyle yapalım. Buraya bir çete atabileceğini düşünüyorum. Evet, çeteyi o, o tarafa attı. Tekrar bir binici gelebilir. Şöyle yapacağım. Ya bayağı bir bunaldık arkadaşlar. Gene bir köstebek atacağım. Bir de şu topu atmayı düşünüyorum. Bine kadar indirdik orayı. Tekrar bir binici geliyor. Ve arkadaşlar savaşı kazandık. İnanamıyorum yani. Biraz da maça odaklandım. Çok fazla konuşamadım. Bayağı bir zor maçtı. Bu savaşımızda kazandık. Kaç tane savaş attık hemen bir bakmak istiyorum. bir, iki, üç, dört. dört savaş atmışız. dördünü de kazandık arkadaşlar. Bu bölümde buraya kadardı. Bir başka Clash Royale bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.